Şöyle, şimdi her frekansın uyumlaması farklı gerçekleşiyor. Ve frekans uyumlamalarından sonra bazı frekanslar şifreyle, bazı frekanslar da imajinasyon yoluyla size yükleniyor, sizin alanınıza yükleniyor ve siz frekansları o şekilde açmaya, çağırmaya başlıyorsunuz. Bunun haricinde sarkaçla, evet sarkaç kullanmıyoruz ama bizim kozmik antenlerimiz var. Duymuşsunuzdur mutlaka.
Evet. Evet.
Teşhisleri kozmik antenle yapıyoruz. Şöyle, ilk başladığınızda aslında kozmik antenle yapıyorsunuz. Daha sonradan hani enerji terapisti yaptığınız için sizinle konuşabiliyorum daha rahat. Daha sonradan zihinsel alanda, görü alanında duru görü, duru işit ya da duru hissediş hangisinde sizde üst düzeye çıktıysa onunla hareket ederek enerji teşhislerine devam edebiliyorsunuz.
Duru his.
Mesela uzaktan çalışmayla uzaktan şifa seanslarında biliyorsunuz ki hani Reiki'de farklı çalışıyoruz. Kozmik enerjide yine Alev Hanım burada mı bilmiyorum ama fantom beden demeyeceğim Alev Hanım. Alev Hanım sağ olsun. Rusça, İngilizce, Almanca, Türkçe çevirilerde bana çok yardımcı oldu kendisi. Astral beden. Astral bedende çalışırken, astral düzlemde çalışırken hani antenlerle de çalışabilirsiniz ama dediğim gibi duru hissediş ve duru görü açıldıysa eğer ki genelde kozmik enerji insinasyonlarından sonra üçünden biri ya da ikisi ya da üçü birden hızlı bir şekilde açılmaya başlıyor daha arınmalar sırasında.
Hı hı. Hı hı.
Uzaktan seanslarınızda da öyle çalışabiliyorsunuz İkram Bey.
Evet.